Emeğin ve alın terinin sahiplerine, selam olsun ekmek davası uğruna elleri nasır tutan kardeşlerime, selam olsun açlık ve sefalete rağmen ayakta ve hayatta kalmaya çalışan emeklimize. Yıllardır verdiğimiz E Y T mücadelesinde bilindiği üzere üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde kısmi de olsa çıkarılan yasa ile yüz yıla konu olacak örnek mücadelemizle bir zafer kazandık. Ancak doksan dokuz öncesi tüm haklarımız iade edilmedi. beş bin prim ve kısmi emeklilik haklarımız masada bırakıldı. Dönemin Sayın Bakanı Vedat Bilgin'in kamuoyuna açıkladığı gibi yasa çıkmadı, çıkmadı. Sayın Bakan'ın doksan dokuz öncesi tüm haklar verilecek, prim sorunu olmayacak. Aklınızdan kötü fikirleri çıkarın sözleri üzerine, bu sözlere güvenerek prim eksiği olan arkadaşlarımız bankalardan krediler çektirerek doğum ya da askerlik borçlanması yoluyla primlerini tamamladılar. Ancak yasada sadece yaş haddi iptal edilip diğer haklar verilmeyince ikinci bir mağduriyet yaşandı ve halen daha yaşanıyor. Arkadaşlarımız hem emekli olamadılar hem de ödeyemedikleri krediler sebebiyle hacizlik konumdalar. Kısmen de olsa çıkan yasa ile E Y T meselesi kökten çözülmemiştir. E Y T ve Emekliler Federasyonu olarak geride bırakılan mağduriyetlerimiz giderilene kadar, tüm haklarımız verilene kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Yaş haddi kaldırıldı. Bir kısım emekli olduk ancak halen daha emekli maaşları bağlanmayan binlerce arkadaşımız mevcut. Personel ve sistem yetersizliği sebebiyle aylardır maaşına kavuşamayan E Y T'liler de zor durumda. Yedinci ayına giren bekleyişte bir de emekliliği iptal edilen arkadaşlarımız da zor durumda. Çözüm odaklı değil de sorun odaklı bu bekletilmeler ne zaman bitecek? Daha ne kadar sürecek? Staj ve çıraklık başlangıç süreleri, emeklilik sigortası başlangıç süresinden sayılması, Bağkur prim eşitleme ve tescil mağduriyetinin giderilmesi, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası çalışma hayatı ile ilgili düzenlemelerin yapılması ve sosyal sistemin, sosyal güvenlik sisteminden kaynaklanan tüm mağduriyetlerin giderilmesi için mücadelemizi E Y T ve Emekliler Federasyonu olarak devam ettireceğiz.
Emekliler konusuna gelince, bugün açlık ve sefalet ücretlerine mahkum edilmemizin baş sebebi ve toplumun genel sorunu olan iki bin sekiz yılında beş bin beş yüz on sayılı kanunla yüzde yirmi sekizlere indirilen aylık bağlanma oranları sebebiyledir. Aylık bağlanma oranlarında yapılan bu düşüş ile uzun yıllar çalışma hayatında bulunan bizlere fazla çalıştığımız günler için A B O hesaplama yöntemiyle adeta cezalandırıldık. Bugün bağlanan emekli maaşları asgari ücretin altında bağlanarak emekli maaşı olmaktan çıkmış, sosyal yardıma dönüşmüştür. Çalıştıkça düşürülen emekli maaşları değil, çalıştıkça, prim ödendikçe emekli olunduğunda yüksek emekli maaşı alınacak sisteme geçiş yapılmalı ve aylık bağlanma oranları acilen yükseltilmelidir. iki milyonu aşkın emeklimizle on altı milyon sayıyı bulan sayıya dahil olduk. Dünün fedakar emekçisi, bugünün cefakar emeklisi. Açlığa ve yokluğa mahkum edilen emeklilerin çilesine doğdu E Y T. İnsan onuruna ağır gelen en temel ihtiyaçlarımızı dahi karşılayamadığımız bu ücretleri yeni emekli jenerasyonu olarak reddediyoruz. Reddediyoruz, reddediyoruz. Kök maaş ile en düşük emekli maaşı arasına sıkıştırılan hayatlar istemiyoruz. Kök maaş asgari ücretin altında olmamalı. Ancak asgari ücrette en düşük memur maaşından az olmamalı. Yüksek enflasyon karşısında ezdirilen emekli dar boğazdan kurtulamıyor, nefes alamıyor ve buhrana sürükleniyor. Yanlış yönetimlerin acı faturasını neden hep vatandaş ödüyor? Neden ekonominin bel kemiği işçi, emekçi ve emekli bir gün yüzü görmüyor? Sabır değil, muhtaç duruma bırakıldığımız kuru ekmeğimize katık istiyoruz, katık. İnsanca yaşama hakkımızı istiyoruz. Emeklinin milli gelirden aldığı pay her geçen yıl düşmekte, alınan yüksek vergiler altında ezilmekteyiz. Haklar sahibine teslim edilmelidir. Gelirde ve vergide adalet istiyoruz. Hakların sahibine tam teslimini istiyoruz. Emekliler olarak hak ettiğimiz değeri görmeyi, insan onuruna yaşa-, yaraşır hayatları yaşamayı istiyoruz.
İntibak meselesine gelince eşit yıla eşit primle çalışan emek çalışanların emekli maaşları arasındaki adaletsizlik intibak yasası ile giderilmelidir. iki bin yılı öncesi emekli olanlar için çıkarılan intibak yasasının iki bin yılı sonrası emekli olanlar için de çıkarılması şarttır ve talep ediyoruz. Yokluk bizim kaderimiz değil. Zorla kader yapılmak isteneni değiştirmeye, istikbali yeniden yazmaya ve adımızı tarihe yine yeniden E Y T ve Emekliler Federasyonu olarak kazımaya geliyoruz, kazımaya. Yine ilmek ilmek nakşedeceğiz mücadelemizi. Yine vazgeçmeyeceğiz. Yine yeniden küllerimizden doğduk, pes etmeyeceğiz. Asrın mücadelesini yeni jenerasyonumuzla tamamlayacağız. Vazgeçme E Y T'li, vazgeçme emekli, vazgeçme emekçi. Çünkü zafer vazgeçmeyenlerindir. Bu muhteşem organizasyonu gerçekleştiren başta DİSK Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu ve yönetimine teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Daha müreffeh yarınlara hep birlikte diyorum.